Alo?
Mercimeğe dikkat et. Yakmak üzeresin. Neden oraya buraya bakıyorsun? Beni asla bulamazsın. Anladın mı? Hemen 500.000 rupi istiyorum.
Ama o kadar parayı nasıl bulacağım?
Orasını bilemem. Bu senin sorunun. 500.000 rupi istiyorum.
Evet Bay Mital. Evet, çekler hazır. Hemen hemen yolluyorum size. Tamam.
Hemen 500.000 rupi istiyorum.
Nereye daldı benim kraliçem böyle?
Yok. Yok bir şey. İşte çayın Lakşa. Burası çok sıcak. Klima bozuk ama fan çalışıyor.
Evet, ben de fanı açmayı düşünüyordum.
<laughs> Ben açarım.
Güzel.
Aa, Tanrım, ne yaptım ben? Lakşa sen bırak, ben toplarım.
Sorun değil Ragini, sana yardım edeyim.
Üzgünüm, seni rahatsız ettim. Ben çıkayım da sen işini bitir, olur mu?
Sorun değil Ragini, önemli değil.